Selamünaleyküm dostlar, ben Muammer. Bu kanalda sizlere Türk devletlerini ilgilendiren haberleri, gündemdeki konuları, ayrıca savunma sanayindeki bazı gelişmeleri ve uzayda yaşanan gelişmelerden sizlere kendi usulümce anlatıp aktaracağım. Bunların yanı sıra Kırgızistan başta olmak üzere tüm Türk devletlerinin ata topraklarının her bir köşesini gezip sizlerle paylaşacağım. Sizler de bana destek vermek için videoları beğenip paylaşırsanız sevinirim. Bu videoda uzaydaki gözlerimiz olan uydularla başlamak istiyorum. Yerli uzay şirketi olan Planes'in geliştirdiği ticari yer gözlem uydusu Connecta T iki nokta bir ile başlayalım. Türkiye'nin ilk ticari yer gözlem uydusu olan Connecta T iki nokta bir, SpaceX Falcon dokuz roketi ile Transporter yedi görevi kapsamında yörüngesine fırlatıldı. Bir yıl içinde üçüncü uydusunu uzaya gönderen Planes, uydu tabanlı nesnelerin haberleşme ve yer gözlem hizmeti konularında çalışmalarına devam ediyor. Bir diğer yerli uydumuz ise Gümüş Aerospace tarafından üretilen Kılıçsat Küp uydusu. Bu uydunun ana hedefi ise gemilerin konum ve rota bilgilerinin elde edilmesini sağlamak. Bu uydumuz on beş Nisan iki bin yirmi üç tarihinde İmece uydusuyla aynı platformda uzaya fırlatıldı. Kılıçsat Küp uydusu beş yüz kilometre yükseklikteki yörüngede görev yerine başarıyla ulaştı ve süreklilikle sinyal göndermeye başladı. Yani görev yapmaya başladı. Başka bir uydumuz olan Grizu iki yüz altmış üç A, Türkiye'nin ilk cep uydusu. on üç Ocak iki bin yirmi ikide SpaceX firmasına ait Falcon dokuz roketiyle uzaya fırlatılan ve fırlatıldıktan yaklaşık bir saat sonra yörüngesine yerleşilen Grizu iki yüz altmış üç A, kendi sınıfında veri alınan ilk uydu oldu. Bu kapsamda iki ayda beş bin beş yüz veri alınan beş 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 santimetre boyutlarındaki Türkiye'nin ilk cep uydusunun yaklaşık beş yüz yirmi beş kilometre alçak dünya yörüngesinde dört yıl sekiz ay görev yapması planlanıyor. Zonguldak Bülent Ecevit Üniversitesi Mühendislik Fakültesi öğrencilerinden oluşan Grizu iki yüz altmış üç A uzay takımı tarafından tasarlanan bu uydunun görevi ise uydudan gelen sinyalleri kaydettikleri ses dosyasını sayısal formata dönüştürerek anlamlı veriler elde etmeye çalışmak. Ve iki bin yirmi dörtte uzaya fırlatılması planlanan TürkSat altı A uydusu ve en önemli uydularımızdan bir tanesi. TürkSat altı A Türkiye'de yerli olarak geliştirilen ve ülkemizin uzay alanındaki yeteneklerimizi daha da ileriye götürmeyi amaçlayan ilk haberleşme uydu projesidir. bin dokuz yüz doksan dört yılında göreve başlayan TürkSat bir B ve takip eden TürkSat bir C, iki A, üç A, dört A, beş A ve beş B uyduları ile ülkemizde bu alanda hizmet sağlanmış ve sağlanmakta. Ancak bu uydular yurt dışından temin edildi. TürkSat altı A projesinde ise TÜBİTAK Uzay daha önce Rasat ve Göktürk iki projelerinde kazanılan uzay alanındaki tecrübelerinden de faydalanarak Proje ortakları TUSAŞ, Aselsan ve C T E C firmaları ile birlikte TürkSat altı A Milli Haberleşme Uydu Platformu'nu hep birlikte geliştiriyorlar. Göktürk demişken Göktürk iki uydusuna değinmesek olmaz. Göktürk iki uydusu TÜBİTAK Uzay, T A İ işbirliği ile geliştirilen Türkiye'nin ilk yüksek çözünürlüklü yer gözlem keşif uydusu. on sekiz Aralık iki bin on iki tarihinde Çin'deki Jiuquan fırlatma üssünden uzaya fırlatıldı. dört yüz dokuz kilogram ağırlığındaki uydu iki buçuk metreye kadar siyah beyaz ve beş metreye kadar renkli çözünürlüğe sahip. Bunun askeri alanda ordumuza müthiş derecede bir katkı ve avantaj sağlayacağını düşünüyorum. Göktürk iki projesi kapsamında uzay ve uydu sistemlerine yönelik teknoloji, uzman insan gücü ve altyapı geliştirilmesi, kamu kurum ve kuruluşlarının gözlem ve araştırma ihtiyaçlarının milli imkan ve kabiliyetlerle karşılanması hedeflenmiş ve gelinen durum itibariyle bu hedeflere ulaşıldı. TUSAŞ bünyesinde ülkemizin gelecekteki uydu projelerinde görev alacak uzman insan gücü yetişmiş, uydu ve ekipman seviyesi tasarım, analiz, üretim, montaj, entegrasyon ve test faaliyetlerine yönelik altyapı ve kabiliyetler kazanılmıştır. Bu sayede zamanla bu alanda uzmanlaşan insan gücü daha da fazla artacaktır. Bu videoda uzaydaki gözlerimiz olan uydularımızın birkaç tanesinden bahsettim. Bir sonraki videoda daha fazla konularla dünyada neler oluyor, Türk dünyasında neler oluyor, savunma sanayisinde ve uzayda nasıl gelişmeler yaşanıyor, hepsi ve daha fazlasını sizlere anlatıp aktaracağım. Bir sonraki videoda güncel konularla tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.